Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Pass videosu karşınızdayız. O zaman ben yine başta alttan başlayıp en son efsanevi açacak. O zaman başlayalım. Altın. Ender. 100 şey. Tamam, çok güzel. Biz bence bu zaman şey açacağız. Süper Ender. Kötü. Draco'yu açacağız gibi geliyor. Arkadaşlar burayı bitirdik. Şimdi hemen başlıyoruz. Hemen 1000. Aa, doğru, ben Brawl Pass'teydim. Bunun şeyi geldi, güzel. Biz bence Draco açacağım. Net. Şimdi bir şey. Son kaldı. 3 şey. Çok çok zor. Garip bir şey geldi az önce. 100 şey. Son 2 kaldı. Çok güzel. Güzel. Tamam. Son bir tane kaldı. Çok güzel. Hemen başlayalım sonrasına. Hemen. Ben böyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Ve Draco'yu açtık. Draco. Yeni efsane açılıyor. Tamam, çok güzel. Bunu aldık. Bunu aldık. Buradan direkten Angela'yı almak yerine Spike'a daha çok yaklaşırım. Daha mantıklı bence. Aldım. Çoğu direkten aldık direkten. Güzel. Hemen 100 daha. Elmas. Şeyi. Hızlı hızlı, tamam, çok güzel. Benim merak ettiğim şu. Ben normal Sandy yok ama Sandy'nin kostümünü alınca Sandy de gelecek mi acaba? Yani öyle ne güzel iki tane efsane alırım direkten. Çok güzel olur. Ben binelim. Altın. Aa, bu güzelmiş. Döndü geldi ondan sonra. Çok güzel. Hemen. Güzel.
Alamayacak ama. Şunu da alalım. Şunu hemen açacağız. Gizemli. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi çıktı. Hadi bir karakter ya da güzel bir şey gelsin. Bismillah. Bu ne ya? Ya çıldıracağım ya. Arkadaşlar ben şu efsanevi Star'ın karşıma açacağım. Gel kardeşim.
Abi ben mi açacağım?
Hı hı. Bas. Hadi. Bu ne? Squeak'in kostümü. Güzel. Ve şunu açıyoruz. Hadi bismillah. Sandy'nin kostümü geldi. Ya Sandy'yi vermedi ya. Sandy'yi değiştireyim. Kostüm boş boşuna gider. Hiç şey yapamadım ya. Ama yine güzel Draco geldi. Sandy'nin kostümü bekliyor ya. 9 yaptım, ne güzel. Allah 9 yaptım lan. Çok iyi. Arkadaşlar ben böyle birkaç karakteri daha böyle yükseltebilirsem yükselteceğim. El Primo yükselteceğim. Param azaldı. Nasıl ya? Açamıyorum. Arkadaşlar ve bir videonun daha sonuna geldik. O zaman herkese görüşürüz.